My heart rages around like an ocean in my head because there are so many things that I left unsaid.
Uzun bir aradan sonra hepinize merhaba arkadaşlar. İşten dolayı fırsat bulup video çekememiştim. Daha önce kasamda RTX 3050'm vardı. Hatırlarsınız, yorumlarda örselediniz, yerin dibine soktunuz bu sisteme bu ekran kartı olmuş mu diye. Ben de olmadığının farkındaydım ama elimde o vardı, onu değerlendirmek istedim. Şu anda RTX 2070 Super ekran kartımı aldım arkadaşlar. Diğer ekran kartımı ekran kartı fiyatları yüksekken satmıştım. İşten güçten dolayı ekran kartına ihtiyacım yoktu. Belli bir süre ihtiyaç duymadım. Şu anda piyasa düşmüşken bu kartı denk getirdim. Bu kartı aldım. Sizlerle beraber bu ekran kartının performanslarını inceleyeceğiz. İnşallah bundan memnun kalırsınız. 3050'de demediğinizi bırakmamıştınız. Ben de dedim daha iyisini alayım. Daha güzelinin videosunu çekeyim. RTX 2070 Super aldım arkadaşlar. Şu anda 1080p performansını göstereceğim size. Eğer isterseniz 2K monitörüm de var. 2K monitörle de 2K oyun testi performansını sizlere çeker anlatırım. Bugün 1080p ile test edeceğiz. Bakalım performanslarımız nasıl olacak. Siz memnun kalacak mısınız? Hepinize iyi seyirler. İlk oyun testimiz Warzone'dayız arkadaşlar. Ayarlarımızı şu şekilde göstereyim. 1080p'deyiz. Oyunun bize verdiği maksimum grafik ayarlarındayız. DLSS'imiz kalite modunda.
Sıcaklık değerlerimiz ve FPS değerlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Miko. Oyunda da kimse yok herhalde. Oyunda kimse yok herhalde arkadaşlar. Warzone koşma testimiz bu kadar olsun. Hiç adam vurmadan, hiç ateş etmeden bir oyun nasıl test edilir hep beraber izlemiş bulunmaktayız. Hadi sıradaki oyunumuza geçelim. Sıradaki oyun testimiz God of War'dayız arkadaşlar. Ayarları şu şekilde göstereyim. 1080p'deyiz. DLSS'imiz kapalı. Yüksek ayarlardayız.
It's still alive.
Sıradaki oyunumuz GTA 5'teyiz arkadaşlar. Ayarları size şu şekilde göstereyim. 1080p'deyiz. Oyunun bize verdiği maksimum grafik ayarlarındayız. Arkadaşlar ekran kartımız güçlü olduğu için şu anda tam kullanımda değil. 1080p'de olduğumuz için 2K'ya geçtiğimiz zaman bu %99'lara %98'lere çıkar. Ama şu anda tam performansında kullanamıyoruz ekran kartını, bilginiz olsun.
Sıradaki oyun testimiz Valorant'tayız arkadaşlar. Bir söyletmedin ya. Sıradaki oyun testimiz Valorant'tayız arkadaşlar. Ayarları şu şekilde göstereyim. 1080p'deyiz. Oyunun bize verdiği maksimum grafik ayarlarındayız. Öl artık lan.
Testimiz bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sadece iki ekran kartının arasındaki farkları görün diye bir video çekmek istedim. Uzun zamandır video atamıyorum. Kusura bakmayın, işlerim çok yoğun. Hepinizi seviyorum. Herkese iyi oyunlar diliyorum.